Yurt dışı hayalleriniz sadece hayal olmakla kalmasın, artık gerçekleşsin istiyorsanız doğru adrestesiniz. Bir Alman firması olan berlinyolu nokta com olarak Almanya'da hayalini kurduğunuz iş ve eğitim gibi ihtiyaçlarınızla ilgili yerli Alman uzmanlardan oluşan alanında yetkin kadromuzla danışmanlık sağlıyor, takibini gerçekleştiriyoruz. Kişilerin şahsen yürütmesi çok zor olan bu süreçler bildiğiniz gibi karışık olabiliyor. Bu yüzden tamamen bu alanda uzmanlaşan ekibimizle tüm süreçleri sizler adına yürütüyor ve Almanya'daki operasyonel ekibimiz sayesinde ulaşılması gereken en doğru bilgilere ulaşarak yanlış bilgi mağduru olmanızı engelliyoruz. Peki hizmetlerimiz neler? Almanya'da lisans, yüksek lisans ya da meslek eğitimi almak isteyenler için başvuranlara uygun bölümleri tespit ediyor ve size özgü birebir üniversite tercih simülasyonu sunuyoruz. Bunun yanında ders denkliği, ücretsiz dil desteği, Almanya'da devam eden sınırsız danışmanlık, karşılama, lokal entegrasyon, Almanya'dan burs hakkı ve konaklama gibi daha birçok hizmet veriyoruz. Eğitim vizesi aldırdığımız öğrenciler bununla beraber haftada yirmi saat çalışma ve staj imkanı, yıldaysa yüz yirmi gün vergiden muaf çalışma hakkı kazanıyorlar. Geleceğinizi şansa bırakmayın. Hayallerinize giden yolda en doğru danışmanlığı almak için hemen bizimle iletişime geçin. w w w nokta berlinyolu nokta com.